Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait dört Eylül iki bin yirmi iki yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, kendinizi ruhsal olarak pek iyi hissetmeyeceğiniz için normalden daha karmaşık davranabilirsiniz. Zaman zaman huysuzluk sergileyebilir ve etrafınızda bulunan insanlara karşı alınganlık gösterebilirsiniz. Çevrenizdeki insanlarla aranızı açmamalı ve daha doğru iletişim kurmaya odaklanmalısınız. Sizin için önemli olabilecek konularda adımlar atarken, çevrenize karşı daha iyimser olmayı da ihmal etmemelisiniz. Bugün finansal anlamda yeni bir yol belirleyebilirsin. Birikimlerini arttırmak adına, finansal planlamanı gözden geçirmen ve ayrıntılı bir plan oluşturman oldukça işine yarayacaktır. Öte yandan senin için fırsatlar ile dolu olacak bir döneme giriyorsun. Bu dönemde şansın senin yanında olduğunu unutmamalı ve yapacağın planlarda kendine güvenerek hareket etmelisin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda keyifli anlar sizi beklemekte. Duygularınızı ifade ederken ufak tefek engellemeler ile karşılaşma ihtimaliniz var ancak bunları da kafanıza çok fazla takmayın. Tersliklerle mücadele etmekte zorlanmayacağınız bugün içerisinde tüm etkileri lehinize çevirme şansınız var. Mutlu ve huzurlu hissedebileceğiniz bir süreçtesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, iş yaptığınız kişilerle aranızda ufak tefek tartışmalar yaşanabilir. Kendinizi ifade etmekte zorlanabileceğiniz bugün içerisinde mesleki konularda kendinizi gereğinden fazla zorlamayın. Günün tamamında kendinizi gergin hissetme ihtimaliniz de var. Bugün, maddi konularda sadece kendinizi düşünerek hareket ediyorsunuz. Miras ve borç konularında da yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Maddi zorlukları kafanıza takmaktan kaçının. Borçlarınızı da mutlaka düzenleme içerisine sokmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, değer verdiğiniz kişilere karşı daha anlayışlı olmalı ve onlarla ortak nokta üzerinde buluşmaya çalışmalısınız. Çevrenize karşı hoşgörülü ve sabırlı yaklaştığınız takdirde herhangi bir sorun ve sıkıntı yaşamayacaksınız. Ayrıca bugün içerisinde zihinsel olarak da aydınlanma şansına sahipsiniz. Enerjinizden en doğru şekilde yarar sağlamanız gerekmekte. Bugün özellikle hayatındaki önemli konulara karşı duygusal bir yaklaşım içinde olabilirsin. Fakat bu durum kaygılarının ve endişelerinin artmasına neden olurken, kendine güvenini de zedeleyebilir. Bu sebeple sana tavsiyem mantığını ön planda tutman ve kendine bir plan oluşturman olacaktır. Bu durum önünü görebilmeni ve kendine olan güvenini artmanı sağlayacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki bağların daha da sıkı olmasını sağlayabilirsiniz. Kendinizce bir şeyler yapmak ve birlikteliğinizi daha iyi seviyelerde yaşamayı arzuluyorsunuz.
Çabalarınızın sonuçsuz kalmayacağı bugün içerisinde huzur ve mutluluk olarak adlandırdığınız noktaya adım adım yaklaşma şansına sahipsiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, tatil gününde olmanıza rağmen işlerinizi yakından takip etmeyi amaçlayacaksınız. Sürekli olarak telefon görüşmeleri yapabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İletişimin ne kadar önemli olduğunu gün içerisinde bir kez daha anlama şansınız var. Ne yapmak istediğinize karar verip ona göre harekete geçin. Bugün, finansal durumunuzla ilgili konularda yaşanan olumsuzlukları kafanıza takmaktan kaçının. İçsel olarak yeni arayışlara yönelebileceğiniz bugün içerisinde kazançlı çıkmanızı sağlayacak yeni girişimlere yöneleceksiniz. Elde ettiğiniz gelirleri çok daha iyi değerlendirmeye çalışın. Aksi halde sıkıntılar beklenmedik sıkıntılarla karşılaşma ihtimaliniz var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, fiziksel olarak kendinizi çok iyi hissetmeyeceksiniz. Enerjinizdeki düşüş, gün içerisinde zorlanmanıza neden olmakta. Duygusal olarak gerilediğiniz bir gündesiniz. Etrafınızdaki insanlardan uzaklaşabileceğiniz bugün içerisinde kendinizi yalnızlığa kapatabilirsiniz. İç dünyanızda var olan ve sizi fazlasıyla rahatsız eden kuşku ve kuruntularınızdan da mutlaka uzaklaşmanız gerekiyor. Bugün içinde nedenini anlamadığın bir huzursuzluk olabilir. Hayatındaki çoğu konuda başarılı olsan da, hala kaygıların ve endişelerin var. Bu durum içten içe seni huzursuz edebilir. Fakat kendine bu kadar acımasız davranmamalısın. Başarılarını göz önünde bulundurmalı ve seni gereksiz yere kaygıya iten konulardan uzaklaşmalısın. Bu sayede yaşadığın anın keyfini daha iyi çıkarabilmen mümkün olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki kontrolü elinizde bulundurmayı amaçlayacaksınız. Kararsızlık yaşadığınız konularda olur olmadık adımlar da atma ihtimaliniz var. Birlikteliğinizde huzursuzluk yaratabilecek yaklaşımlarda bulunmadığınız sürece her şey istediğiniz gibi şekillenebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki sorumluluklarınızı ve size verilen görevleri hızlı bir şekilde halletmeye çalışacaksınız. Kendinize olan güveninizle dikkatleri üzerinize çekebilirsiniz. Ayrıca geçen günlerden kalan işlerinizi de gün içerisinde tamamlamalısınız. Tamamen hedefinize kilitlenmeniz gereken bir gün. Bugün, finansal durumunuzla ilgili konularda kontrolü elinizde bulundurmayı arzulayacaksınız. Kararlılık ortaya koyabileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Sizinle uzaktan ilgisi olan kaynaklardan da gelir elde edebilirsiniz. Biraz rahatlama şansınız var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, yaşamsal konularda karşınıza çıkan her konuyu sağduyuyla karşılamak isteyeceksiniz. Mantıklı yaklaşımlarda bulunacağınız bugün içerisinde huzurlu ve mutlu olmayı amaçlayacaksınız. Gün içerisinde değer verdiğiniz kişilerle bir araya gelmek isteyecek ve vakit geçirmenin yollarını arayacaksınız. Uyumu yakalamakta zorlanmayacağınız bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün biraz yalnız kalıp kendin ile ilgilenmek isteyebileceğin bir gün. Bu durum yeni bir haftaya başlamadan önce biraz dinlenmeni sağlayacaktır. Sağlığın konusunda daha duyarlı hareket etmende fayda var. Çıkabilecek ufak sorunlar hafta içinde seni fazlasıyla zorlayabilir. Sana tavsiyem bedenini ve zihnini dinlendirebileceğin bir gün geçirmen olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni sayılabilecek etkiler almaktasınız. Birlikteliğinizi dilediğiniz gibi yönlendirme şansınız bir hayli fazla. İlişkisi olmayanlar için fazlasıyla hareketli bir gün olabilir. Kendinizi her açıdan şanslı hissedeceksiniz. Duygusal yoğunluk, mutluluğu beraberinde getirebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, enerjinizin yüksek oluşu, gelişmeleri yakından takip etmenizi sağlayabilir. Mantıklı yaklaşımlarınız sayesinde her şeyi bir arada toparlayı başaracaksınız. Kendinize olan güveninizin size her konuda yardımcı olabileceğini de aklınızda bulundurun. Ayrıca içinizde şüphe oluşmasına neden olan konuları da çözümlemelisiniz. Bugün, kazançlı çıkmanızı sağlayacak işlerle daha yakından ilgilenme şansınız var. Tercihlerinizin her açıdan belirleyici olabileceğini de unutmamalısınız. Etkilerden yarar sağlayabilirseniz, maddi açıdan nefes alabilirsiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, üzerinizde hakimiyet kurmak isteyen kişilere karşı biraz daha dengeli davranacaksınız. Çevrenizdeki insanlarla atışma içerisine girmek istemiyor olsanız da bugün içerisinde buna biraz mecbur hissedebilirsiniz. Düşünceleriniz başkalarına itici geliyor olsa da ortak nokta üzerinde buluşmanız çok daha iyi olacaktır. Kendinizi güçlü hissedebileceğiniz bir süreçtesiniz. Nasıl davranırsanız aynı şekilde karşılık alacağınızı da unutmayın. Aşk hayatına dair konuların sık sık gündeminde olacağı bir gün seni bekliyor. Uzun zamandır partnerinle paylaşmak istediğin konuları karşı tarafa açabilirsin. Fakat kuracağın iletişimde empati yaparak hareket etmeni tavsiye ederim. Aksi takdirde partnerin ile çeşitli tartışmalar içerisine girmen mümkün. Sana tavsiyem, yakın arkadaşlarının konuyla ilgili fikirlerini dinlemen olacaktır. Bugün, sevdiğiniz kişiye karşı ters yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Birlikteliğinizde huzursuzluk yaratma ihtimaliniz bir hayli yüksek. Koşullar sürekli olarak değişim gösteriyor olsa da bir şekilde ayak uydurmaya çalışın. Yargılamalar konusunda biraz daha sabırlı olun. Duygusal olarak beklenmedik gelişmeler de gündeme gelebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ani gelişen olayları yakından takip etmeyi amaçlayacaksınız.
Fiziksel ve zihinsel olarak yorgun düşebileceğiniz bir gündesiniz. Dengelerin karmaşıklık gösterdiği bugün içerisinde tüm şartları lehinize çevirmeye odaklanın. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişilere sert davranışlar göstermekten de kaçının. Bugün, finansal durumunuzla alakalı konuları daha yakından takip etmek isteyeceksiniz. Maddi sınırlarınızın bilincinde olmalı ve hata yapmaktan kaçınmalısınız. Sahip olduğunuz yetenekleri kullanmakta sorun yaşamayacağınız için yeni kazanç yolları bulmanız da zor olmayacak. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, sözel iletişim gücünüz sayesinde çevrenizde bulunan insanlarla daha yakın iletişimler kurabilirsiniz. Sahip olduğunuz enerjiden de dilediğiniz gibi yararlanma ihtimaliniz var. İçinde bulunduğunuz ortamlarda dikkatlerin üzerinizde olabileceğini unutmayın. Bilinçaltınızda yer etmiş olumsuzluklardan da bir an önce kurtulun. Aksi halde sürekli olarak geriye çekilebilirsiniz. Kendine istediğin kadar vakit ayırabileceğin bir gün seni bekliyor. Tempolu geçen günlerin ardından, elde ettiğin bu boş vakit kafanı toparlamanda ve hedeflerini şekillendirmen konusunda sana oldukça yardımcı olacaktır. Evine dair uzun süredir yapmak istediğin değişimleri hayata geçirebilir, yeni hobiler edinebilirsin. Öte yandan geçmişten gelen bazı keyifsiz konuların da gündeminde olması mümkün. Sana tavsiyem, hiçbir şeyin enerjini düşürmesine izin vermemen olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınıza karşı olan duygu ve düşüncelerinizin değişim gösterme ihtimali var. İlişkinizin aslında daha da güçlenebileceği bir sürece giriyorsunuz ve bundan doğru anlamda yarar sağlamayı başardığınız takdirde her şeyin daha da iyi olmasını sağlayabilirsiniz. Birlikteliğiniz yoksa, yakınlaşmalarınız açısından hızlı hareket etmemelisiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, tatil gününde olmanıza rağmen işlerinizi yakından takip etmeyi amaçlayacaksınız. Rahat hareket edebileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. İçten içe sizi rahatsız eden her ne varsa üstesinden gelebilme şansınız var. Çalışmalarınıza ve sorumluluklarınıza hız kazandırabilecek olmanız da önemli. Ayrıca işbirliği içerisinde olduğunuz kişilere karşı da şeffaf olmalısınız. Bugün, maddiyatla ilgili konularda daha pratik ve mantıklı davranma şansınız var. Geçmişte yapmış olduğunuz hatalardan mutlaka ders çıkartmanız gerekmekte. İsteklerinizi sıralama içerisine koyduğunuz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Plansız hareket etmek ise sorunların daha da artmasına yol açabilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, kendinizi biraz olsun güvensiz hissedeceğiniz için yaşamsal konularda aşırı hassasiyet gösterebilirsiniz. Bilinçli yaklaşımlarda bulunduğunuz takdirde dengeleri lehinize çevirme şansınız da var. Gereksiz agresifliklerden uzaklaşmanız, çevrenizde bulunan insanlarla daha olumlu iletişim kurmanızı sağlayabilir. Sergileyeceğiniz davranışların her açıdan önemli olabileceğini de unutmamalısınız. İletişim açısından oldukça yoğun bir gün seni bekliyor. Planlama yeteneğin sayesinde sıkışmadan tüm görüşmelerini gerçekleştirmen mümkün. Öte yandan çeşitli anlaşmazlıklarla karşılaşabilirsin. Bu gibi durumlarda kendinden ödün vermen gerekebilir. Sana tavsiyem, her ne kadar her zaman fikirlerini sonuna kadar savunmuş olsan da, bazen esnek davranmanın daha yararlı olacağıdır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdan biraz olsun uzaklaşmayı arzu edebilirsiniz. Özgürlüğünüze önem verebileceğiniz bugün içerisinde bağımsızlığınızı korumayı amaçlıyorsunuz. Anlamlandırmakta zorlandığınız konulara gereğinden fazla ilgi gösterme ihtimaliniz de var. Zihinsel ve fiziksel dalgınlık söz konusu, mutlaka toparlanmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, hafta içerisinde yapmayı düşündüğünüz her ne varsa, bugün içerisinde planlamaya başlayacaksınız. Tercihlerinizin her açıdan önemli olabileceğini de unutmamalısınız. Sahip olduğunuz enerjiden dolayı olur olmadık konularla daha yakından ilgilenme ihtimaliniz var. Kendinizi zihinsel ve fiziksel olarak toparlamaya çalışın. Bugün, finansal olarak sizi zorlayabilecek bazı etkiler alabilirsiniz. İçinizden geldiği gibi hareket etmek istiyorsunuz, ancak kişisel sınırlarınızı da ihlal etmemeniz gerekmekte. Plansız hareket ettiğiniz sürece rahat nefes alamayacağınızı aklınızdan çıkartmayın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, çevrenizdeki herkesin dikkatini çekmenizi sağlayacak etkin enerjilere sahipsiniz. Görünüşünüzün herkes tarafından beğeni kazanabileceği bir süreçtesiniz. Genel olarak ilgi odağı olmaktan keyif almaktasınız. Gün içerisinde yaşamsal konularda kendinizle çelişki içerisine girmekten kaçının. Mantığınız ve duygularınız paralel olduğu sürece kendinizi çok da huzurlu hissedemeyebilirsiniz. Kendini baskı altında hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle yakın çevrendeki insanların arasında doğabilecek tartışmalarda orta yolu bulan kişi olabilirsin. Fakat bunu yaparken objektif ve tarafsız olman, durumdan en iyi şekilde çıkmanda sana yardımcı olacaktır. Öte yandan finansal konularında yer yer gündemine geleceği bir gün. Harcamalarını önem sırasına göre yapmanda fayda var. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda sizi memnun edecek enerjiler alıyorsunuz. Birlikteliğinize önem verdiğiniz sürece sorunlardan ve sıkıntılardan uzaklaşmayı başaracaksınız.
Duygu ve düşüncelerinizi aktarma konusunda kendinize daha fazla güvenmeniz gerekmekte. Her açıdan dikkat çekebileceğiniz bir süreçtesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, güvenilir kişileri yakınınızda bulundurmak ve onlarla birlikte hareket etmek isteyeceksiniz. İşlerinizle ilgili girişimlerinize hız kazandırabileceğiniz bir süreçtesiniz. Kendinizi ifade etme noktasında da artık daha rahatsınız. İfade gücünüzün yüksekliğinden dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var. Bugün, elde edecek olduğunuz maddi kazanımlardan dilediğiniz gibi yarar sağlayacaksınız. Kendinizi güvence altında hissetme ihtimaliniz var. Sorunlar karşısında dik duracağınız için ödemeler ve borçlarla ilgili konularda da yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, bazı konularda ileriye yönelik adımlar atmak yerine kendinizi geri planda tutmayı isteyebilirsiniz. Yoğun etkiler aldığınız bugünden en doğru şekilde yararlanmanız gerekiyor. İyimserlik gücünüzün normalden daha fazla zorlanma ihtimali var. Gelişen olaylara artık daha pozitif bakmayı isteseniz de beklenmedik zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Ayrıca özgürlüğünüzü kısıtlayacak gelişmeler de canınızı sıkabilir. Kendine güveninin oldukça yüksek olduğu bir gün. Bu nedenle özellikle yakın çevrende bulunan insanlar ile uzun zamandır yapmak istediğin konuşmaları gerçekleştirebilirsin. Fakat fikirlerini dile getirirken objektif olmanda fayda var. Ayrıca içinden çıkılmaz durumlar ile karşı karşıya kalırsan, ailenin fikirlerine de kulak verebilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak kendinizi biraz olsun geriye çekebilirsiniz. Koşullar üzerinde odaklanmakta zorluklar yaşanabilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları ve sıkıntıları kısa zaman içerisinde ortadan kaldırmaya odaklanın. Canlılıktan doğru anlamda yarar sağladığınız sürece mutlu olmanız hiç de zor olmayacak. İş ve kariyer hayatınızda bugün, düşündüklerinizi uygulama noktasında ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da genel olarak rahat hareket etme şansınız var. Fiziksel ve zihinsel olarak kendinize yüklenebileceğiniz bugün içerisinde dengeleri lehinize çevirmeye odaklanın. Mesleki koşulların sizi zorlamasına da ne olursa olsun müsaade etmemelisiniz. Bugün, finansal durumunuzla ilgili konularda özgürlüğünüzü elinizde bulundurmayı amaçlayacaksınız. Maddi yetersizliklerinizi gözünüzde büyütmekten kaçınmanız gerekiyor. Var olan borçlarınızı tamamlamakta kararlı olduğunuz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, gizli saklı olan her konu hakkında bilgi sahibi olmanızı sağlayacak enerjilere sahipsiniz. Kontrol etme gücünüzün yüksek olduğu bugün içerisinde dengeleri lehinize çevirme şansınız bir hayli yüksek. Kişisel hedefleriniz için destek bulmakta da zorlanmayacaksınız. Aklınızın ucundan geçmeyen ve kesinlikle gerçekleşmeyeceğini düşündüğünüz konularda yeni kapılar açılabilir. İkili ilişkilerde kontrolün elinde olmadığını hissedebileceğin bir gün. Bu durum her ne kadar seni tedirgin etse de, bazen olayları akışına bırakmak en iyisidir. Sana tavsiyem, kuracağın iletişimlerde temkinli davranman olacaktır. Öte yandan aile ilişkilerinde pozitif gelişmeler yaşanması mümkün. Bu sayede enerjin yükselecek ve hayatına dair sorunlarına daha mantıklı bir şekilde eğilebileceksin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak size zararı dokunabilecek herhangi bir adım atmamaya çalışın. Liderlik gücünüzü aşk hayatınıza yansıtma şansınız da bir hayli yüksek. Partnerinizle aranızda olur olmadık tartışmalar da gündeme gelebilir. Denge sağlamayı başardığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki konumuza zarar verebilecek adımlar atmaktan kaçının. Elde etmek istediklerinize ulaşmanın hiç de zor olmayacağı siz de fazlasıyla hissedeceksiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun hareket ettiğiniz takdirde her şey istediğiniz gibi olabilir. Bugün, sahip olduğunuz maddi kaynakları daha dengeli değerlendirme şansınız var. Öngörüleriniz, finansal olarak rahat etmenizi sağlayabilir. Etkinliğinizden de dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var. Gerekli kişilerle bir araya geleceğiniz bugün içerisinde herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, girişkenliğinizi uygulama noktasında sizi engelleyebilecek ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Kendinizi güvende hissetmediğiniz için kontrolü yeniden ele almaya odaklanacaksınız. Ayrıca bugün içerisinde ikili ilişkilerde sert ifadeler ortaya koymaktan da kaçının. Düşüncelerinizi açıklarken kendinizi zorlayacak olsanız da bir şekilde bunun üstesinden gelebilirsiniz. İkili ilişkilerde yeterince net ve açık olmayan durumların canını sıkabileceği bir gün. Bu gibi durumların içinden çıkabilmek için karşı taraf ile kurduğun iletişimi daha net bir hale getirmelisin. Fakat çevrende bulunan kötü niyetli insanlara da dikkat etmen gerekebilir. Sana tavsiyem, konuyla ilgili ailenin de fikirlerini alıp hayatında senin kötülüğünü isteyen insanlardan uzaklaşman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi biraz olsun geriye çekebilirsiniz. Duygusal olarak karmaşıklık yaşanabilir ve bu da birlikteliğinize sandığınızdan daha fazla etki edecek. Detaylara önem verdiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Normalde umursamadığınız her şeyin bugün içerisinde çok daha önemli olabileceğini aklınızda bulundurun. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki konularda yenilikçi düşünceler içerisine girme ihtimaliniz var. Hayata geçirmek istedikleriniz konusunda biraz olsun zorlanacaksınız.
Geçmişte yaşanan başarısızlıkları gözünüzde büyütmekten de kaçının. Kendinizi yenilemeyi başardığınız sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Bugün, maddiyatla ilgili konulara normalden daha farklı bakmaya başlıyorsunuz. Her şeyden biraz olsun uzaklaşmak ve kendinizi korumak isteyeceksiniz. Sert etkiler aldığınız bugün içerisinde kontrol mutlaka sizin elinizde olmalı. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşama bakış açınızda ufak tefek değişiklikler gözlenebilir. Pozitif etkiler aldığınız bugün içerisinde ne düşünüyorsanız ona yönelmelisiniz. Yaşamsal konularda herhangi bir girişimde bulunmadan önce iç dünyanızdaki çelişkilerinizden kurtulmalısınız. İyimser düşüncelerinize ihtiyaç duyabileceğiniz bir gündesiniz. Keyifli ve huzurlu ortam yaratmaya çalışın. Sezgilerinin oldukça ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Fikirlerinin genellikle doğru çıktığını fark etmen mümkün. Fakat yine de kritik kararlar alırken sezgilerinin yanı sıra çevrendeki insanların da fikirlerini alman yararlı olacaktır. Öte yandan maddi anlamda rahatlayacağın bir gün. Sana tavsiyem, kendini şımartman ve uzun zamandır yapmak istediğin alışverişleri gerçekleştirmen olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınıza karşı daha iyimser düşüncelere sahipsiniz. Mutluluğu amaçlayacağınız bir süreçten geçmektesiniz. Aşk ve romantizm duygunuz bugün oldukça yoğunluk göstermekte. Güzellik ve hoşluklarla karşılaşabileceğiniz bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, tatil günü olmasına rağmen kendinizi çalışırken bulabilirsiniz. Meslek hayatınızda değişikliğe gitmek istediğiniz konular var. Kendinizi her açıdan geliştirebileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Hata yapmamanız gereken bir gün. Bugün, maddiyata dayalı konularda kendinizi daha rahat hissetme şansınız var. Kontrolü elinizde bulundurmak isteyeceksiniz ancak bunun da sandığınız kadar kolay olmayacağını bilmelisiniz. Siz her ne olursa olsun, elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.